Senin hikayen ne?
Benimki basit. İşte üniversiteyi bitirdikten sonra matematik dersleri vermeye başladım özel okullarda. Bir tane annem var, Ayvalık'ta yaşıyor. Babam vefat ettikten sonra annem de çok hayatta kalmak istemiyor. Eski aşklar. Biri öldüğünde diğerinin de gözü toprağa bakıyor. Benimki bu. Kızım, annem, o kadar.
Peki Çiçek'in babası? Ayrı mısınız?
Hı?
Neden ayrıldınız?
Ergen libidosundan kurtulamadı. Genç bir kız buldu gitti. Giderken de içimde ne var ne yok hepsini kırdı döktü öyle gitti. Neyse yani bizimki genç yaşta evlilik, o yüzden pek yürütemedik.
Bizim oralarda da durum farksız. Hatta daha fena.